Selamlar dostlar. Bir önceki bölümde App Python dosyamızı oluşturmuştuk. Bu bölümde ise her şeyin düzgün çalıştığından emin olmak için içerisine basit bir Hello World yazdıracağım. İlk önce bir main fonksiyonu oluşturuyorum ve Hello World dedikten sonra if name eşittir main ve main e, fonksiyonumuzu burada çağırıyorum. Çalıştıralım. Evet, sağlıklı bir şekilde Hello World yazdı. Şimdi dostlar, tekrardan repository'e dönmek istiyorum burada. Görseli incelediğimizde dostlar, e, kullanıcımız P D F dosyalarını sisteme yüklediğinde bizim burada bir takım yardımcı fonksiyonlara ihtiyacımız olacak. Burada P D F Utilities adında bir Python dosyası oluşturacağız ve içerisinde de bizim e, yardımcı fonksiyonumuz olacak. Peki bu yardımcı fonksiyon ne işe yarayacak? Kullanıcı P D F dosyalarını yükledikten sonra bizim bu yardımcı fonksiyonumuz bu P D F'ler içerisindeki metinleri çıkaracak. Diyelim ki e, bir P D F dosyasında bin tane sayfa var ise yardımcı fonksiyonumuz bu bin tane sayfayı gezip içerisindeki metni bir değişkene atayacağız. Akabinde sonrasında ise diğer yardımcı fonksiyonumuzu yazacağız. Buradaki çıkardığımız metni ise chunklara böleceğiz. Şimdi dostlar, e, tekrardan text editörüne dönüyorum buraya. P D F Utilities Python dosyamı oluşturuyorum. Şimdi de dostlar, kütüphanelerimi import edebilirim. P D F Reader dedim. From I O import bytes I O from typing import list dedim. Şimdi dostlar, e, yardımcı fonksiyonumuzu tanımlayabiliriz artık. Def diyorum, get P D F text dedim. E, dostlar e, bu fonksiyonumuz bir de liste türünde byte I O diye bir parametre alacak. Hemen bunu da tanımlayalım. P D F files dedim, list dedim, byte I O dedikten sonra e, günün sonunda da bizim bu e, fonksiyonumuz string türünde de bir değer döndürecek dostlar. E, get P D F text aslında bu fonksiyon dostlar, bellekte tutulan birden fazla P D F dosyasını alıyor ve her birinin içindeki tüm metinleri sayfa sayfa okuyarak tek bir string değişkenine atayacak. Yani dostlar, kullanıcı birden fazla P D F yüklese bile biz içeriklerini tek bir metin olarak e, işliyor olacağız. E, şimdi dostlar, text adında değişkenimizi e, tanımlayalım. Ardından for döngüsü ile P D F e, file'ın içerisinde gezineceğiz. Bir tane reader adında bir değişken oluşturacağız. P D F reader diyorum. Byte Byte I O dedikten sonra P D F e, file içerisine read diyorum. Sonrasında dostlar, bir for döngüsü ile page dedikten sonra reader'ın içerisindeki page'leri bu sefer tek tek dolaşacağım ve e, bu page'leri de page extract diyerek e, text değişkenimize e, atayacağım. Page dedim, e, extract text dedim. E, sonrasında da dostlar e, bu text'i de return etmiş olacağız. E, tekrardan e, ben repo'ya dönmek istiyorum dostlar. E, şu an biz get e, get P D F text fonksiyonunu yazdıktan sonra artık e, elimizde bir metin var ve bu metni de e, chunk'lara bölebileceğiz. Sonrasında ise e, tekrardan e, bu chunk'ları da OpenAI Embedding ile vektörlere bölebileceğiz. E, bir e, yardımcı fonksiyon daha oluşturacağım dostlar. Utilities'e geldim. Python file diyorum. Embedding utilities dedim. Önce bir kütüphanelerimizi import edelim. LangChain dedim, nokta dedim. Text splitter import character text splitter from dedim LangChain nokta embedding import OpenAI embeddings from dedim lang LangChain vector store dedim. Import dedim. FAISS dedim. Dostlar, bir önceki oluşturduğumuz fonksiyon sayesinde P D F'ten çıkardığımız metinler elimizde olacaktır dostlar. Embedding Utilities içerisinde ise bu metni küçük parçalara bölerek embedding işlemine uygun hale getireceğimiz fonksiyonlarımızı yazacağız. İlk fonksiyonumuz olan getTextChunks'ı hep birlikte yazalım dostlar. Def diyorum, getTextChunks diyorum. Tabii ki bizim bu fonksiyonumuz da bir takım parametreler alacaktır. Text diyorum, string türün, türünde chunk size diyorum, integer türünde ve default değer olarak bin veriyorum. Chunk overlap diyorum, yine integer türünde ve default değer olarak iki yüzü veriyorum. Tabii ki bu fonksiyonumuz da günün, günün sonunda e, string türünde bir liste döndürecektir. Dostlar, fonksiyonun içeriğini yazmadan önce bir takım bilgiler sizlere vermek istiyorum. Bu fonksiyonun temel görevi gelen uzun metni karakter bazlı olarak parçalar dostlar. Yani her parça biner karakter uzunluğunda olacak ve parçalar arasında ise iki yüz karakterlik bir tekrar olacaktır. Şimdi e, fonksiyonumuzun içine yazabiliriz artık. Splitter diye bir değişken oluşturuyorum. İçerisine separator diyorum.
Chunk size'ımı veriyorum burada. Chunk overlap diyorum. Ee, ve son olarak da length function diyorum. Default olarak length'imi veriyorum. Şunu silebiliriz. Ve sonrasında da e, return deyip split text diyorum. Evet, şimdiye kadar yaptıklarımızın bir özetini geçelim dostlar. Burada karakter text splitter sınıfını kullandık. Bu sınıf metni belirli bir kurala göre parçalara ayırmamıza yarıyor. Ve biz bu projede metni satır sonlarına göre bölüyoruz dostlar. Yani ayırıcı olarak slash n karakterini burada kullanıyoruz. Ayrıca her parçanın uzunluğunu hesaplarken de Python'daki length fonksiyonunu kullanıyoruz. Böylece her parçanın karakter sayısını ölçüp belirlediğimiz boyutta düzgün bir şekilde bölebiliyoruz. Bunu bitirdiğimize göre diğer fonksiyonumuza da geçebiliriz dostlar. E, fonksiyonumuzun adı getVectorStore olacaktır. Hemen tanımlayalım. GetVectorStore diyorum. Tabii ki bu da e, string türünde bir liste parametresi alacaktır. Text chunks diyorum. E, hemen değişkenimizi oluşturalım. OpenAI Embedding istiyorum. Vector store diyorum. Burada biz FAISS'i kullanacağız. From text diyorum. Text eşittir text chunks diyorum. Embedding olarak da embeddings'i veriyorum. Ve return olarak vector store diyorum. E, dostlar bunun da bir özetini sizlere geçelim hemen. Bu fonksiyon ise dostlar metin parçalarını OpenAI'ın embedding modeli ile sayısal vektörlere dönüştürüyor. Daha sonra ise burada gördüğünüz gibi vector store adında bir değişken oluşturduk. E, sonrasında ise FAISS from text metodu ile bu embeddingleri FAISS'e kaydediyor olacağız. Böylece artık bu parçalarla semantik arama yapabileceğimiz bir veri yapımız olmuş olacak dostlar. Ayrıca burada aldığımız e, parametre ise e, gördüğünüz gibi chunk'lar olacak. E, repo üzerinden de bir gösterimini gerçekleştirelim. Kullanıcı P D F'leri yüklediğinde P D F'ler içerisinde gezinip metinleri bir string değere atayacak fonksiyonumuz hazır. Sonrasında bu metinleri parçalara bölecek, yani chunk'lara ayıracak fonksiyonumuz hazır. Chunk'lara ayrıldıktan sonra bunları embedding ile vector store'a kaydedecek e, fonksiyonumuz da hazır. Bir sonraki e, yardımcı fonksiyonumuz kaldı. Bu da question answer chain olacaktır dostlar. Bu question chain Python dosyası içerisinde de yardımcı bir fonksiyonumuz olacak. Aslında burada bir retrieval chain e, oluşturacağız. E, hemen text editörüne dönüyorum ben. Utilities içerisinde Q A chain diyorum. Ve kütüphanelerimi import edebilirim artık. From LangChain diyorum. Nokta chains nokta retrieval oops retrieval Q A nokta base diyorum burada. Import edeceğim ise retrieval Q A from diyorum LangChain nokta L L M's diyorum. Import OpenAI diyorum. From diyorum LangChain diyorum. Vector stores diyorum. Base diyorum. Im, oops, vector store'u import ediyorum dostlar. Şimdi artık e, get conversational chain adındaki e, fonksiyonumuzu tanımlayabiliriz. Get conversational chain diyorum dostlar ve bizim bu fonksiyonumuz da bir parametre alacaktır. Vector store adında. Ee, tabii bizim fonksiyonumuz e, retrieval Q A'yı return ettirecektir. Artık değişkenlerimizi oluşturabiliriz. L L M diyorum burada. E, L L M olarak e, OpenAI'yı kullanacağım. E, buraya bir temperature değeri vermek istiyorum. sıfır. sıfır vermemin sebebi modelin daha kararlı ve tahmin edilebilir cevaplar vermesini istiyorum. Artık chain'imizi de oluşturabiliriz. Retrieval Q A nokta from chain type dedikten sonra buraya parametrelerimizi geçeceğiz dostlar. Bu arada bu üstteki virgülü siliyorum. L L M'e L L M'e veriyorum dostlar. Burada retriever dedikten sonra vector store nokta as retriever diyorum. Sonrasında ise return e, source document true diyorum. Oops. True diyorum ve artık e, chain'imizi return ettirebiliriz. E, burada da bir özet geçelim dostlar. Şimdiye kadar neler yaptık diye. Bu fonksiyon e, bir vector store alıyor ve ona bağlı çalışan bir L L M zinciri oluşturuyor dostlar. E, burada L L M olarak da e, OpenAI kullandık. E, sonrasında fark ettiyseniz burada Retrieval Q A from Chain Type metodunu kullandık. E, L L M ile vektör veri tabanını bağlayarak bir zincir kuruyor aslında bize burada. Ve burada da Vector Store as Retriever kısmı var. Aslında burası da FAISS içeriğini arama yapılabilir hale getiriyor. Return Source Document True dedik. Burada da e, modelin cevabını oluştururken hangi kaynak metinlerini kullandığını görebiliyoruz. E, Son olarak dostlar, bu yapı sayesinde artık kullanıcıdan gelen bir soruya karşılık önce FAISS içeriğinden ilgili parçaları bulacağız. Sonra L L M bu parçaları kullanarak anlamlı bir cevap vermiş olacak. Böylece yapay zeka destekli P D F chatbot'un kalbini oluşturmuş oluyoruz dostlar. Ee, Bir sonraki adımda artık bu yapıyı bir arayüzle, yani Streamlit kullanarak e, kullanıcı ile etkileşim alacak hale getireceğiz.